Bir elimiz şöyle oldu. Yardık eli. Bu eli şişti. Daha öyle duruyor. Bu servisimiz zor geçiyor arkadaşlar. Bayağı zor geçiyor. Gümrük halatını da kestiler. Bir günümüz 24 saatimiz gitti. Romanya Arad'da. Romanya Arad'da. Macar'a girmiştik. Macar'a girmiştik. Macar'da gümrük halatının kesik olduğunu fark ettik. Geri çevirdiler. Arad'da geldik. Yenikten bir gümrük yaptık. Kaldık Peçica'da yattık. Sabah sabah 4'te kalktık, sabah 4'te. Sıraya girdik. Sıraya girdik. Şöyle. Sıraya girdik. Şimdi kart olan cüzdanı şu çekmecenin alt kısmına düşürdüm. Onu alacağım diye şu vaziyete geldim. Bu servisimiz zor geçiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla sizler.